Evet, videoda başlattık. Şu an bakıyorum aga. Lan aga gecikme var lan. beş G'den iki nokta dört G'den görüntü aktarıyor. Neyse arkadaşlar, sonuç olarak iyi görüyor. Evet, biz konumuza geçelim. Şu ekran kaydını da bir açalım bir, bir dakika arkadaşlar. Evet, sen demek bisiklet alacaksın. Ama BİM'den mi alsam diyorsun, yoksa A yüz bir'den mi alsam, yoksa internetten veyahut da bisikletçilerden bir markalı Corelli, Salcano, ne var? Chrome var, Between var. Başka işte diğer markalardan almak istiyorsun değil mi? BİM'den alırım mı diye geldim buraya. Eminim ki. Çünkü bu videodasın oğlum. Daha başka niçin gelmiş olabilirsin? Tamam. Gel. Hoş geldin. Bak kardeş. BİM'den yirmi altı jantlık bisiklet alınır mı? bin üç yüz lira.
I'm gonna go down swinging. Look deep within. I get lost in the feeling. I'm going off, I know it's
Bakıyorsun. Fiyatı, fiyatı görmeyelim. Görmeyelim. Ben olsam hadi fiyatı da görelim. bin üç yüz lira. Bütçem bir buçuk milyar diyelim mesela arkadaşlar. Bakıyorum bisikleti alıcı gözüyle. Abi yakınlaştır, yakınlaştır. Kro. Abi yakınlaştır abisi. Yakınlaştır bakalım. Bakıyorum. yirmi bir vites. Güzel. Çelik kadro maalesef. Çelik kadro ağır olur arkadaşlar. Bisiklette hafiflik kesinlikle önemli. bir kilo bile fark yaratabiliyor arkadaşlar. İndeks vites sistemi ne lan? Ha, çevirmeli, tamam gördüm, çevirmeli. Çevirmeli pek güzel değil ya. Böyle, böyle tıkır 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 şeyler daha güzel ama çevirmeli sağlamdır arkadaşlar. Benim ilk, ilk aldığım bisiklet şöyle tıkır tıkır şeyliydi. O kırıldı arkadaşlar. Ön tarafı kırıldı. Ben çevirmeli yapmıştım. <laughs> Kaliteli aga, hala kırılmıyor. Bayağı da iyi. Hem ucuz. Ucuz arkadaşlar, bayağı iyi. Alüminyum jant. Tamam, alüminyum jant olur. Olur. Sıkıntı yok. Çelik V fren sistemi. V fren. Çelik demeye gerek yok kardeşim. Çelik. Gerek yok. V fren güzel. Pedallar plastik. Değiştirirsin, sıkıntı yok. Valla görünüşte iyiye benziyor. İyiye benziyor. Yani benziyor. Ama şunun gidon kısmı pek güven vermiyor arkadaşlar. Bak şu gidon, şu mouse görebiliyor musunuz? Tuttuğun kısımda o birleştirme noktası güven vermiyor. Çünkü, çünkü ben içini söktüm arkadaşlar. Yani pek güven vermiyor. Aga yani bisiklet bak fiyatlar da uçmuş aga ya. Bak hatırlıyorum, Salcano Hey Vector var arkadaşlar bak. Salcano. Salcano Vector yok, Hector müydü? Hector. Hector. Aga Hector. Bak gel alışverişe. Ben bu bisikleti altı yüz liraya satmıştım. Pardon, altı yüz müydü? altı yüz elli liraya satmıştım. iki yıl önce tabii ki. Aga bu, bu ne lan böyle? Bin, bin küsürlerde geziyordu bunun fiyatı. bin lira falan da. Bu ne oğlum?
Yuh ya yuh. Benimkisi Dix fren bir de. Aga V fren iki bin dört yüz Dix'e tahmin edemiyorum. Anasını satayım. Bu ne böyle? üç bin iki yüz otuz dokuz. Vay anasını satayım. Ne olmuş lan bu piyasa? Berbat berbat. Ben bisiklet alsam mesela arkadaşlar, ilk önce bisiklet alırken, tabii şu an Koreli'nin sayfasındayız. Bisiklet alırken ne tarz, ne amaçla alıyorsun arkadaşlar, onu belirlemen lazım. Dağda mı gideceksin kardeşim? Şehir, bak ne var burada? Tur bisikleti var. Şehir bisikleti var. Yol yarış bisikleti var. Katlanır var. Gravel var. Çocuk bisikleti var. Sen ne amaçla kullanacaksın? Bak mesela şehirde, e, şehir içinde mesela İstanbul'dasın diyelim. İstanbul'daki sokaklarda, mahallelerde geçmek istiyorsan bence tur bisikleti en güzel arkadaşlar. Dağ bisikleti gerek yok. Kalın teker. Seviyorsan al. Ama tur bisikleti performans açısından da iyi. Lastik. Bak ne yol ne yol yarış bisikleti kadar ince ne de dağ bisikleti kadar kalın arkadaşlar tekerlekleri. Direkt o sıradan şey. Ha bak şehir bisikletiymiş. Ama bence tur bisikleti daha iyi. Şehir bisikleti bilmiyorum pek ben şey yapmıyorum. Katlanır da güzel ha, bak bak katlanır da güzel. Ya biraz uzun yol gidecek gitmek istiyorsan tur bisikleti öneririm. Katlanır istiyorsan katlanır, yani, yani taşıması pratiklik konusuna güzel. Gravel apayrı. Ben en son arkadaşlar gravel almıştım. Gravel bayağı iyi. Ya bilmiyorum, ben hevesimi aldığım gibi bilmiyorum. Belki satarım ya. Büyük ihtimal satacağım galiba ya. Bilmiyorum ki arkadaşlar, pek de hor, e, çok da hor kullanasım gelmiyor. Çünkü pahalı bisiklet. Valla bir parçası kırılsa, bir şeyleri kırılsa vallahi bir bisiklet fiyatı veriyorsun herhalde ya. Şu, şunun kadar fiyat verirsin diye düşünüyorum. Abi çok pahalı ya. Bakımları da pahalı bunun. Kendiniz, kendiniz öğrenmeye bakın arkadaşlar. Kendiniz bakım falan bilmiyorsanız, bir bisikletçiye bağlıysanız bisikletinize o kadar çok para vermeyin. Bak. Bak kardeşler. Neyse bak N on bir ben. N on bir neyi gösteriyorum? İlk bisiklet aldım. iki bin on beşte ilk aldım. iki bin on beşte almıştım ben bu arada ilk bisikletimi. Tabii yani küçük yani çocuk yani küçüklüğümde de kullanmıştım ama sonraki alışım iki bin on beşteydi arkadaşlar. N on birden almıştım. Koreli markası almıştım. Ee, bisiklet diye yazalım bak, hatta sizin için aratmıştım ben. Bak bakmıştım. Bak ben ilk, ilk bisiklet alsam ne yaparım biliyor musun? Bisiklette yazarım, tamam mı? Sonra gel abi buraya. Yorum sayısına bakarım. Yorum, yorumlara göre sıralama yaparım. Yorumlar önemli arkadaşlar. Piyasada yeniyseniz yorumlar kesinlikle önemli. Yorumlara göre alın. Belli bir bilgi birikiminiz varsa yorumlara bakmadan da alabilirsiniz. Sıkıntı yok ama burada ilk başta bisikleti bize göstermiyor. Nasıl yapsak? Ee, Salcano işaretle, Bianchi işaretle, Krono işaretle, Carraro'yu da işaretleyelim kral. Carraro bir sana da işaretle kral. Carraro bir sana da işaretle kral.
Tamam, Koreli var mı lan? Koreli yok lan. Ha, varmış. Mosso'yu işareti kral. Peugeot'u işareti kral. Ulan hepsini işaretliyoruz da bir liste değişmiyor lan. Ulan değiştirsene bir de bisikletleri göstersene lan. Neyse arkadaşlar, biz bunu akıllı sıralama yapalım. Akıllı sırala kardeş. Yok, yok mu burada? Yorum, azalan. Mağaza puanı, yorum, satış. Anasını satayım. Bir dakika. Salla böyle bakalım ya. Bak böyle amortisörlü bisikletleri önermiyorum arkadaşlar. Çok ağır oluyor. Ağır bisiklete gerek yok. Hatta azıcık daha yakınlaştırayım da görün ya. Bak. Bak bu güzel. Fiyatı da güzelmiş ama pahalıymış. Alınabilir. Aha. Defu. Dafu. Aga amma da marka çıkıyor ha. Aha. Yuh lan, altı bin sekiz yüz ne? Ana bu ne böyle? Kron dört bin. iki bin. Çocuk bisikleti lan bunlar. On Kron X ya. X yetmiş beş. kırk sekiz kadro. Kadro kırk sekizmiş. dört bin altı yüz. İyi. Ay hadi size bu videoda bisiklet bakalım bir tane. Yani BİM'e geçtik arkadaşlar. BİM bütçeniz buysa alın bence. Ya başka marka bisiklet alsanız da zaten sorunlar çıkartacak. Bir de ben internette şey görüyorum arkadaşlar. BİM'den falan şu sağdan soldan marketlerin sattığı bisikleti alırsanız kurulumu biz yapmayız falan diyorlar ama bence o yanlış bir düşünce arkadaşlar. Tamamıyla ne biliyor musunuz? Benim sattığım ürünlerden alın. Bu, bu markalardan alın. Marka, marka üzerine kuruyorlar arkadaşlar. Başka markaların çıkışına pek izin vermiyorlar gibi geldi bana. Bak şimdi Corelli mesela. Ben Corelli'yi beğeniyorum ya. Corelli bayağı iyi. Benim şu an aldığım Salcano. Salcano'nun Gravel'ı bisikleti var arkadaşlar. İlk bisikletim şeydi Corelli. Corelli Pierre. Pierre beş sıfır. Onu satıyorum arkadaşlar ben. Bunu satıyorum. Düşünen varsa aga ooo ya bak iyiymiş ha, üç bin sekiz yüz. Aga bu iyiymiş ha. Bu ne lan? Trevor bir sıfır. Hepsi burada. Bu da iyi. Bak bu tarz bisikletler alınır ya. Bütçeniz iki milyarlıksa zor ya iki milyarlık bisiklet. Tabii yaşıtlarınız, yaşıtlar da önemli de.
Bak Corelli şu an uygun gözüküyor bayağı fiyatlara. Vallahi öyle. Corelli'ye baktığımız için olabilir. Hadi dağ bisikleti çok bakılıyor arkadaşlar. Dağ bisiklete bakalım. Hızlı yine şuradan. Aha, Salcano Lion. üç milyar. Güzel. Corelli Snow. Bak Corelli fark atmış arkadaşlar. iki yüz lira daha uygun. Allah iyi. Ümit bisiklet varmış. Ee, oha lan yirmi mil. Yuh lan yirmi bir nokta yirmi iki milyar. Satayım ya, fiyata bak. iki bin dokuz yüz. Evet. Biz arkadaşlar bak ben ya Corelli'den gideceğim ya, çünkü onun ya nedense Corelli seçesim geldi ya. Vallahi herhangi bir şey yok abi, sponsorluk falan yok. Ya site tasarımı da güzel. Hadi lan Salcano'da bakalım bir. Salcano. Bir dakika, Salcano'nun sitesine bakalım. Bunun tasarımı nasıl? Elektrik, yarış. Bu da iyi. Katlanır çocuk. Gezi. Gezi bisikletine bakalım. Albenisi var mı bakayım bisikletlerin? Bence bisiklet firmaları e, böyle resimler de olabilir de fiyatları da yazsa ne bileyim daha iyi olabilir. Bak mesela ben buna basmadan görmek istiyorum fiyatını. Güzel bir bisiklete benziyor. Kaç paraymış abisi? Pahalıdır lan bunu. Aha bak burada yapmışlar ha. O sekiz bin küsür. sekiz buçuk. Abi güzelmiş. Fiyat değil ha. Şeyi güzel. Görünüm. O bayağı iyi lan görünümü. Oğlum bayağı iyiymiş. Neyse arkadaşlar. Bu da güzel. Size hemen hızlı gene bir, bir tane bisiklet bakalım. <clears throat> Bak bu güzel. iki bin dokuz yüz. yirmi dokuz jant almayın. Çok büyük. yirmi sekiz ideal. yirmi altı ideal. Şehir bisikletleri için, tur bisikletleri için yani yirmi sekiz güzel. Ee, ne baktık lan? Daha, daha baktık. Şimdi tur bisiklete bakalım. Tur bisikleti. Tur bisikleti abi. Tur bisikleti. Yaz abi tur bisikleti. Hah. Sallama lan. altı yüz otuz beş liraya bisiklet mi kaldı lan? Makettir lan bu. iki bin yedi yüz küsür. Oğlum güzel bisiklet var ha. Oo, oo. Satayım ya. Bu ne böyle ya?
Zor ya bisiklet bak bak. Siz, siz bana en iyisi var ya, ne yapın biliyor musunuz? Beğendiğiniz bisikletleri yoruma yazın. Markayı, modeli. Link atmaya YouTube izin vermez. Vermiyor zaten. Ee, yazın bakayım arkadaşlar. Ve sizin attığınız markaların üzerinden video çekeyim. Bisikletleri kıyaslayayım. Bak gördün mü? O daha iyi. En iyisi. Çünkü bisiklet seçmek bayağı zaman isteyen bir şey. Ya kullanacağın kategoriyi belirlemen lazım. Bütçeyi belirlemen lazım. Oo bak bu fitler de güzel ha bayağı. Ben olsam bu bisikleti alırım arkadaşlar. Bak. Nerede bu? Yol yarış değildi. Şimdi tur bisikletiydi. Bunların fit bisikletlerini çok beğenmiştim ben. Bir dakika, Corelli Fit. Corelli Fit. Corelli Fit. Zero. Bak üç bin küsüre. Güzel aga. Performanslı bir de. Yani. Bayağı da yükselmiş. Ben baktığımda bu iki binlerdeydi ya. Öncesinde. Ben de bayağı eski bakmıştım tabii geçen yıl. <sighs> Neyse arkadaşlar. Sonuç olarak bimden bisiklet bütçeniz buysa, daha fazla imkanı yoksa, imkan yoksa, e daha biraz daha ekleyip de bir üst kadem almak yoksa alınabilir. Bir de kullanım durumunuzda çok kullanmayacaksınız böyle ekmeğe falan, çarşıya, bakkala, gezi tarzı falan istiyorsanız alınır aga. Ben olsam alırım yani. Yani takip edin böyle A yüz biri BİM'leri, başka marketler satıyorsa onları alınır aga. Tabi bilin ki bunu kurulumu bazı bisikletçiler yapmıyor. Gördüğüm kadarıyla sosyal medyada. Kurarsınız ya kendiniz. İlla ki bilen vardır ya çevrede. Kurarsınız yani, sıkıntı yok. Gerekli alyan anahtarınız varsa. Zaten şu kısımlar nedir? Şeydir, on beş anahtardır büyük ihtimal şunlar. Ee, sonracığıma alyanlar zaten alyanlara sıkarsınız. Şurası için bir uyumlu bir anahtar gerekebilir. Burayı bozarlar mı lan acaba? Şurası garanti bozarlar da şurayı sökerler mi diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar yaparsınız. Hatta lan ulan Kocaeli'ndeyseniz ben kuracağım lan bisikletinizi. Tamam mı? Ben <laughs> kuracağım. Tamam mı? Ben kurarım bisikleti, sıkıntı yok. Aklımda şey var ya benim, böyle bisiklet, bisikletçi dükkanı açmak var arkadaşlar. Böyle tamir işleri falan severim yani. O tarz işleri yapasım var.
Lan güzel. Aa bir dakika, güzel içerik çıkar lan bundan. Tamam, alın arkadaşlar. Ben de Kocaeli'ndeysem kurmaya yardımcı olurum. Tamam. Bende malzeme var. Yardım ederim size. Sıkıntı yok. Ulaşırsınız bana Instagram'dan, bir yerlerden. Şu an İstanbul'dayım ama Kocaeli'nde olursam, Kocaeli'ne gelirim de ne zaman gelirim ben de bilmiyorum da bakarım. Birlikte kurarız. Öğretirim size. Yaparız, sıkıntı yok. Öğrenin ama kesinlikle öğrenin. Yoksa çok para kaptırırsınız bisikletçilere, anlayayım size. Onun bakımı falan var. Yağlaması var. Bir jant teli, mesela, mesela benim bir jant teli kırılmıştı arkadaşlar. İki tanesi için yirmi lira verdim lan. Ay anasını, örmesi vesaire. Ondan sonra full ben dedim ben bu işi yaparım dedim. Kendim jant telini falan internetten baktım, uyumlu falan. Onları satın aldım. Bozuldukça, kırıldıkça <laughs> örüyorum yani. O şekilde. Tamam, bu kadar. Hadi görüşürüz. on altı dakika olmuş tamam video. Onun bir de renderlaması var aga. Hadi görüşürüz gençler.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long.